Şok aktüel ürünlerde bu hafta yine dolu dolu bayağı bir şey geliyor. Anne bebek ürünleri de on yedi Ekim'e kadar geçerli raflarda. Bu videoda anne bebek ürünlerini sizlere haber vereceğim. Bir sonraki videoda da gıda temizlik ürünleri var. Patrick's Tea Light Mum dörtlü elli T L. Orbus Ay Yıldız L E D ışık zinciri çocuk odaları için güzel bir dekoratif ürün olabilir, yetmiş T L. Küsuratları yuvarlayacağım. Patrick's'in üç boyutlu dinozor çocuk odası aydınlatması on tane L E D var dinozor, iki yüz lira. Patrick's arı figürlü gece lambası yetmiş T L. Patrick's solar ışıldak ve acil durum lambası iki yüz T L. Çocuk külotlu çorap farklı desenlerde sıfır üç yaş arası kırk T L. Şokta bu hafta raflarda ikili bebek yastık kılıfı, çok güzel böyle bir tatlı deseni var, kırk T L. Go Kiddy araba şeklinde lazımlık yüz elli T L. Yavaş yavaş lavaboya alıştırmak için çocukları. Pilsan'dan eğitici klozet kedi ve köpek figürlü üç yüz T L. Go Kiddy mama sandalyesi üç yüz elli lira. Orbus L E D yıldız ya da armut şeklinde gece lambası yetmiş T L. Patrick's'in kendin yap bulut gece lambası seksen lira. Patrick's'in kendin yap roket şeklindeki gece lambası seksen T L. Dörtlü ağız silme bezi, e, bunlar da yirmi dörde yirmi dört santim ve yüzde yüz pamuk. Malum küçük bebeklerimizin ağzına sürüyoruz. Pamuk olması gerekiyor tamamen. otuz beş T L. Bebek yastığı otuz beşe kırk beş santim ebatlarında. Bu da otuz beş lira. Bebekler için lastikli çarşaf altmışa yüz yirmi santim, tabi yirmi santimde esneme payı oluyor. elli T L. Klasik bebek renkleri mavi ve pembe. Anne yanı bebek yatağı doksana yüz on santim yüz seksen lira. Bebekler için nevresim seti, bu da yüz elli T L, tabi yüze yüz elli santim bu arada. Yastık kılıfı da var içerisinde. Bebek yorganı doksan beşe yüz kırk beş santim yüz yirmi T L. Wellsoft bebek battaniyesi yumuşacık kumaşıyla seksene seksen santim seksen T L. Beğen tuşuna basıp destek olmayı lütfen unutmayın. Abone de olabilirsiniz. Bu arada, e, bebekleri olan annelerimize ve bebek bekleyen, e, anne adaylarına, ayrıca evlat hasretiyle yanıp tutuşan anne ve baba adaylarına da şimdiden ba-, kolaylıklar diliyoruz. Allah, e, muvaffak eylesin. N P O Thermo Pro sıcaklık nem ölçer termometre yüz altmış T L. Bunlar ücretsiz kargoyla teslim edilen ürünlerden. Thermo Pro mini ısı ve nem ölçer termometrenin bir diğer versiyonu yüz altmış T L.
Altus'un dört programlı on üç kişilik bulaşık makinesi de sekiz bin üç yüz lira. Çocuklar için ikili sandalye masa takımı. Masa altmış altmış santim dostlar. İki tane de böyle minik sandalyesi var. yedi yüz T L. Çocuk sandalyesi iki farklı, hatta kılıf olarak dört beş farklı kılıf deseni var. iki yüz yetmiş lira. Bu ürünler kırmızı arka fonda gördüğünüz ekstra ürünler ücretsiz kargo ile evinize teslim ediliyor. Tabii bu tarz mobilya ürünleri siz kendiniz hızlı bir şekilde kuruyorsunuz. Ahşap oyuncaklı çocuk askılı üç yüz yirmi T L. Doğal sepet beşikten krem Fransız dantelli setle. Komple gördüğünüz set fiyatı bin altı yüz T L. Doğal Hemilan beşik kahve örgü ile gördüğünüz set bin yedi yüz T L. Bu arada bu ürünlerde peşin fiyatın altı taksit imkanını da sunuyor Şok Market. Onlara da söyleyelim. Doğal el yaza beşik krem dantelli setle iki bin beş yüz T L. Nötron şarjlı taşınabilir ağız duşu. Bu da son böyle aylarda hayatımıza giren pratik ürünlerden dokuz yüz elli T L. Smarbo bebek burun aspiratörü iki yüz T L. Nötron Smart Bulb Light akıllı L E D ampul cep telefonundan da kontrol edebiliyorsunuz iki yüz doksan T L. Altus'un No Frost kombi tipi buzdolabı on sekiz bin beş yüz lira. Nötron G P S takipli akıllı Bluetooth kulaklık dört yüz seksen T L. Nötron akıllı bebek kamerası mavi ya da pembe renk seçeneğiyle bin iki yüz otuz T L. Fuji Plus'ın on iki bin B T U'luk inverter beyaz kliması on dört bin lira. Altus kırk üç inçlik dört K çözünürlüklü L E D televizyon dokuz bin beş yüz lira. Altus'un elli inçlik Smart L E D televizyonu var. Bunun da fiyatı on bir bin beş yüz T L. Altus'un elli beş inçlik televizyonuysa on iki bin sekiz yüz lira. Çocuk oyun çadırı yüze yüz yirmi yüz elli santim yüksekliği var. dört yüz T L. Çocuklar için ikili sandalye masa takımı var. yedi yüz T L. Roye hamak gri ve ayıcık desenli bin T L. Flower beşik beyaz Fransız dantelli setle gördüğünüz resimdeki o setin fiyatı bin yedi yüz lira. Oyuncaklı ana kucağı kahve gri renkli altı yüz T L. Go Kidi yürüyüş arkadaşım yetmiş lira. Erpa bebek çeşitleri var yüz yetmiş T L. Soft komik karakterler üçlü elli T L. Erpa Soft sevimli hayvanlar ailesi yüz yirmi lira. Erpa Soft aktivite topları altılı yüz yirmi T L.
Erpa Soft aktivite halkası sevimli hayvanlı yüz yirmi lirada bunun fiyatı. Lisanslı ilk puzzle elli parçadan oluşuyor, elli T L. Go Kiddy sevimli kule yetmiş lira. Go Kiddy eğitici kule altmış T L. Go Kiddy takçak yüz T L. Çocuklar bunu çok seviyor. Böyle ahşap çekiçle tak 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 vuruyorlar. Ee, tabii biraz gürültüye de alışkın olmanız gerekiyor. Yani çocuğa bunu alıp da oğlum dur vurma ses yapma derseniz biraz saçma olur. yüz T L. Go Kiddy Hanoi kuleleri yüz lira. Go Kiddy sevimli ördek kule yetmiş T L. Pilsan mini arabalar altılı set fiyatı elli T L. Pilsan mini bultak top yetmiş T L. Fisher Price'ın bebek puzzle'ı elli lirayken Pilsan Smart Bultak araba seksen T L. Pilsan sevimli ilk arabam iki yüz elli lira. Pilsan eğitici ilk adım arabası beş yüz T L. Hani çocuklar böyle yavaş yavaş yürür ya, tay tay yürüme derler. Yörelere göre de bazen değişiklik gösterebilir bu tabir. Hani koltuk kenarlarına tutunur, ayağa kalkar böyle destekli bir şekilde. İşte bu arabaya tutunarak yavaş yavaş yürüyor. Oyuncaklı filan da böyle değişik şeyleri var. beş yüz T L. Pilsan plastik top ellili yetmiş lira. Fisher Price geveze telefon iki yüz elli T L. Fisher Price şekil eşleştirme arkadaşı yüz yirmi T L. Fisher Price hayvan temalı dişlikler yirmi beş lira. Go Kiddy sevilmiş çıngırak kırk lirayken Fisher Price'ın dişlik çıngırakları yüz T L. Fisher Price Popiti araçlar yüz otuz lira. Fisher Price köpekçiğin oyun macerası bunun da fiyatı iki yüz elli T L. İzleyip destek olanlara, beğen tuşuna basıp abone olanlara ve bildirim zili ne var? Ona tıklayıp da tümünü aç diyenlere çok teşekkürler. Yorumda yazdığınız sohbetlerinize de göz atıyorum. Sağ olun, var olun. Yarın yeni videolarda görüşmek dileğiyle e, sizlere değerli dostlar on iki Ekim Perşembe akşamı canlı yayında sesleniyoruz. Şimdiden e, yarın Cuma, Cumanız da mübarek.